Smoking Nirvana, ring the la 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 la. Smoking Nirvana, come on, ring the la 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 la. Started a flame inside my heart, baby, don't ever put it out. Smoking Nirvana.
Ali abi, öncelikle iyi ki sizin ailenize katılmışım. İyi ki sizlerle tanışmışım ve sizinle birlikte vakitlerimi geçirmişim. Sizin ailenize katıldığımdan beri hiçbir zaman keşkelerim olmadı. Her zaman iyi kilerim oldu. Bunu yaşamamı sağlayan da sizlerdiniz. Bunun için öncelikle sana ve diğer Nirvana ailesinin üyelerine teşekkür ediyorum. Dilerim yeni yaşında mutlulukların en güzelini yaşar, başarı merdivenlerini rahatlıkla tırmanırsın ve dilerim yüzün hep güler, neşeni hiç yitirmezsin. Sevgi dolu kalman ve mutlu olman dileğiyle.
Mutlu ol her gününde, hayatın her yerinde, mutlu ol doğum gününde.
Doğum günün kutlu olsun, iyi seyirler.
Doğum günün kutlu olsun abisinin gülü. Büyüdün, adam oldun, yirmi birine gelmişsin.
Sevinçlerin senin elinde, dilek tut hislerinle, kabul olur doğum
İyi ki doğdun Nirvana'nın gülü. Yoksa.
Allahu Emperor, doğum günün kutlu olsun Ali abicim, seni seviyorum, nice mutlu senelere.
Reis, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu Nirvanalı senelere.
Abi seni ilk tanıdığımda sana kanım çok ısınmıştı. Şu anda seni öz abim gibi görüyorum. Benim gözümde çok değerli bir insansın. Hayatın dilediğince olsun. Doğum günün kutlu olsun.
Zaman akıp gider bir bir gözlerinin önünden, bir öpücük gönderir düşlerinden.
Doğum günün kutlu olsun. Ee, sabahın köründe kalktım. Yeni kalktım sayılır. Şu an tarih olarak geç ama böyle bir şey yapmayı düşünmüşler.
Dünya senle güzel, bu kalp sana özel, bekler durur seni, sen gel de yeter.
Doğum günün kutlu olsun tekrardan. yirmi bir yaşında nice mutlu senelere bizlerle. Tabii biz de, yengene de aynı şekilde. Ee, iyi ki tanımışım seni, iyi ki varsın. Yardımcı oldun her konuda.
Mutlu ol her gününde, hayatın her yerinde,
Seviyorum seni.
İyi ki doğdun başkan, nice senelere, iyi ki bizimlesin.
mutlu ol doğum gününde.
Ali abi, canım abim. Doğum günün kutlu olsun abi. Seni seviyorum.
Kabul olur doğum gününde.
Merhaba. Ali abi, nice sene konuştuk belki ama gerçekten sana saygı duyuyorum ve en içten dileklerimle doğum gününü kutluyorum.
Doğum günün kutlu olsun Baykuş Bey. Gökyüzündeki tüm güzel renkler yeni yaşında hayatını aydınlatsın. Her zaman güzel günlerin olması dileğiyle nice mutlu.
Doğum günün kutlu olsun Ali abi, seni çok seviyoruz. Kalp kalp.
Mutlu ol her gününde, hayatın her yerinde, mutlu ol doğum gününde.
Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Sevinçlerin senin elinde, dilek tut hislerinle, kabul olur doğum gününde.
Öncelikle merhabalar Ali abicim. Doğum günün kutlu olsun canım abicim.
İyi ki doğdun Ali abi. Nice yıllar sana.
Ali abi, doğum günün kutlu olsun abi. Nice mutlu senelere, seviliyorsun abi.
Doğum günün kutlu olsun, nice senelere adaşım.
Doğum günün kutlu olsun Ali abim.
Mutlu ol her gününde, hayatın her yerinde, mutlu ol doğum gününde.
E, Baykuş abi e, nice e, yaşlara e, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, e, iyi ki tanışmışız. E, nice yaşlara.
Sevinçlerin senin elinde, dilek tut hisleri, kabul olur doğum gününde.
Ali kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Nice Nirvanalı sen.
İyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun.
Ali abim e, doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın, iyi ki seni tanımışım nice senelere hep beraber. Çok seviyorum seni abim.
Sonucu ilk seni tanımışım. İyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun Ali abim.
Zaman akıp gider birbirine sürüklenmeden, küçük günleri düşlerinden.
Arkadaşım e, doğum gününmüş bugün. Kardeşim yirmi birinci yaşına giriyorsun. Nice mutlu senelere. İnşallah yaşın hep sana huzur, sağlık verir. Hep mutlu olasın.
Ya senle güzel, kalp sana özel, bekler durur seni, sen
Seviyorum seni. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere kardeşim.
Doğum günün kutlu olsun.
gel de yeter.
Pis yaşlı bunakçığım.
Mutlu ol her gününde, hayatın her yerinde, mutlu ol doğum gününde.
Bana öz abi olan, beni hep düşünen, koruyup kollayan dünyalar tatlısı abim. Bazen seni sinir etsem de, dayak yesem de yine de seni seviyorum.
Sevinçlerin senin elinde, dilek tut hislerinle, kabul olur doğum gününde.
Dünyanın en mükemmel abisi. Nice yıllara, iyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Ali kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere kardeşim. Seviyorum seni, Allah'a emanet olun.
Geleceğini oluşturacak her yeni günün bir önceki günden daha güzel, isteklerine uygun ve seni mutlu edecek şekilde olmasını dilerim nice senelere.
Doğum günün kutlu olsun abi, nice yeni senelere.
Mutlu ol her gününde, hayatın her yerinde, mutlu ol doğum günün.
Nice yıllara. Doğum günün kutlu olsun.
Ali abi doğum gününü seni tebrik ediyorum. Yaşlara buradan Nirvana ekibi seni tebrik ediyor.
Sevinçlerin senin elinde, dilek tut hislerinle, kabul olur doğum
Sen benim de abim sayılırsın.
Ali abi, doğum günün kutlu olsun.
gününde.
İyi ki varsın.
Güzellik insanın içinde, önemli olan onu görmekte. Görmek de değil aslında, bakmasını bilmekte. İyi ki doğdun, doğum günün kutlu olsun Baykuş.
Doğum günleri, insanların hayatındaki en özel gün olurmuş. Benim için en özel gün senin doğum günün Ali abi, nice mutlu, güzel yıllara. Umarım sonsuza kadar her gün mutlu zamanlar geçirirsin. Tekrardan doğum günün kutlu olsun, nice yaşlara Ali abi. I i i i i i.
Sabes que tu corazón conmigo te hace boom boom contigo. Sabes que tu corazón conmigo te hace boom boom contigo. Sabes que tu corazón conmigo te hace boom boom contigo. Te